Herkese merhaba. Bugün Türkiye'nin ilk İlahiyat Fakültesi Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesini çok daha yakından tanımaya başlıyoruz.
Fakültemiz 1949 yılında kurulan ve Cumhuriyet'in ilk ilahiyat fakültesi olması bakımından tarihi ve kurumsal bir kimliği vardır. Ülkemizdeki ilk ilahiyat fakültesi olması hasebiyle zengin bir akademik kadroya ve yine zengin bir programa sahiptir. Fakültemizde şu anda 170 civarında akademik personelimiz, 40 civarında idari personelimiz var. 1500 civarında lisans öğrencimiz bulunmaktadır. 1500 civarında da doktora ve yüksek lisans öğrencisi şu anda yüksek lisans ve doktora yapmaktadır. Dolayısıyla fakültemiz ilklerin yaşandığı, olduğu ve Türkiye'de din eğitimi ve din hizmeti alanında çok önemli bir fonksiyon gören bir kurumdur. Şimdi diğer ilahiyat fakültelerinden farkı, burası Türkiye'deki din eğitiminin hem anası hem babası diyorum ben, ilk olması hasebiyle. Buradan yetişen kadrolar diğer ilahiyat fakültelerinin eğitim, öğretim faaliyetlerini yürütüyorlar. Tabii günümüzde çok sayıda ilahiyat fakültesi var ama 1900 yani 2000'li yıllara kadar Türkiye'de 15 civarında ilahiyat fakültesi bulunmaktaydı. Bunların akademik kadrolarında bizim fakültemiz besleme bakımından çok önemli bir görev üstlenmiştir. Fakültemiz hazırlıklı Arapça hazırlık sınıfı mevcuttur. Hazırlık sınıfı. Bu hazırlık sınıfı artı 4 yıl eğitim vermektedir. 3 tane program bulunmaktadır. Birisi hazırlıklı ilahiyat programı, uluslararası ilahiyat programı ve İngilizce ilahiyat programı bulunmaktadır. Dolayısıyla bu üç programı alan öğrencilerimiz kendilerine ülkenin değişik alanlarında istihdam alanı bulabilmektedir. Hazırlıklı ilahiyat programı Hazırlık sınıfları bu seneden itibaren akıllı tahta ile ve 25'er 30'ar kişilik sınıflarda yine yetkin öğretim elemanlarının desteğiyle eğitim faaliyetlerini yürütmektedir. Hazırlık sınıfına gelen öğrencilerimiz muafiyet sınavına girmekte ve muafiyet sınavını geçenler geçtikten sonra kalanlar bir yıl hazırlık eğitimi görmektedir. Yine aynı şekilde hazırlık sınıfını geçtiği takdirde bir üst sınıfa devam etmekte. Geçemeyenler yeniden hazırlığı tekrar etmektedir. Mezunlarımız hem Diyanet İşleri Başkanlığı Teşkilatı'nda hem de Milli Eğitim Bakanlığı'nda hem de Aile Bakanlığı'nda değişik yerlerde çeşitli vazifeler görmektedir. Ama en büyük istihdam alanı işte Diyanet İşleri Başkanlığı dediğimiz, bugün mesela bizim fakültemizden mezun 5000 civarında öğrencimiz Diyanet İşleri Başkanlığı hizmetlerinde istihdam edilmektedir. 4000 civarında öğrencimiz de Milli Eğitim Bakanlığı'nda gerek İmam Hatip liselerinde gerek ilköğretim ve ortaöğretim kurumlarında din kültürü ve ahlak bilgisi dersi, siyer dersi, Kur'an-ı Kerim dersi, temel dini bilgiler derslerini vermektedir. Fakültemiz tabii ki yapı itibariyle de aslında 1949 yılında bugün Ankara Üniversitesi'nin İletişim ve Hukuk Fakültesi'nin bulunduğu mekanın yanında bulunan iki katlı bir binada başlamış ve 1965 yılına kadar eğitim öğretim faaliyetlerini orada sürdürmüş. Ama 1959 yılında şu anda önünde bulunduğumuz mekan arazi İlahiyat Fakültesi alanı olarak tahsis edilerek 1959'da yapına başlanmış, yapımına 1965 yılında tamamlanmış ve şu anda fakültemizde 18.500 metrekare kapalı alana sahip ve 40 dersliğimiz mevcut. Yani bugün hiçbir İlahiyat Fakültesinin sahip olmadığı imkanlara sahip diyebiliriz. Derslik bakımından herhangi bir sıkıntımız yok. Çok zengin bir kütüphanemiz mevcut ve şu anda 70-80 bin civarında kendi alanında ilkleri barındıran bir kütüphanemiz mevcut. Yani 150 bin cilt olabilir belki bu ama 70-80 bin cilt kitap ismi mevcut. Öğrenci kantinimiz, iki tane yemekhanemiz, Önünde öğrencilerimizin gezebileceği mekanlar mevcut. Şu anda önünde bulunduğumuz mekan. Buraları daha da güzelleştirmek için her türlü çabayı, gayreti sarf ediyoruz. Hocalarımız %90 kendileri bir çalışma odasına sahipler. Hocalarımızın odası aşağı yukarı 20'şer metrekare ve her türlü imkanı kendilerine sunmaya çalışıyoruz hocalarımıza. Biz diyoruz ki en başarılı ilklerden olan öğrencileri fakültemize bekliyoruz ve onlara inşallah çok önemli bir burs desteğiyle de desteklemeye çalışacağız bu sene inşallah.
Bugün Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesini çok daha yakından tanımaya çalıştık. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.